Yaşamak.
Yalnız aşk mı yaşanır ya?
Bakacağız.
Ay yazık hadi.
Bakacağız.
Susalım susalım ha.
Evet. Cüzzamlı bir verem gibi yapışır yüreğine, debelenirsin düştüğün çukurda. Ne aklın galiptir gönlüne, ne de gönlün aklına engel. Bilsen nasıl karışık duygular esip durur tepemde. Bir serseri yel gibi savurur seni bana. Sen bilmezsin. Ah bir bilsen, ah bir bilsen ne zor şey aşkı yalnız yaşamak.
Gene bana bakıyor ya.
Yağmurlar güneşten habersiz yağar. Çiçekler zamansız açar. Bir gün yaşamak için bir kelebek uçar. Çırpınca kanadını çırpınır yüreğim. Balıkçılar günü tüketir. Gün geceyi aralar. Gece yıldız biriktirir. Çoğalır da çoğalır. Sen çoğalırsın içimde. Sonra birden düşersin. Gün aralanır. Yüreğim yaralanır. Sen bilmezsin. Ah bir bilsen. Ah bir bilsen ne zor şey. Aşkı yalnız yaşamak.
Ya gene bana bakıyor, gösteriyor ya.
Bravo. Ay çok güzel.
Her gün, her gün bin beddua okurum arkandan. Ah derim ah, ah bir düşsen de görsen feleğin çemberini, seni gerçekten seveni anlarsın o zaman.
Abi dur şimdi. Senin.
Aşk iki çeşittir ciğerparem. Kimi ruhunu sever, kimi de bedenini. Sonra kıyamam, sana dayanamam. Git derim git Allah'ın cezası. Seni mutlu eden kollarda dilediğince avut gönlünü. Unutma, her doğan gün batar, her açan çiçek solar. Bir sonbahar akşamında radyoda eski içli bir şarkı çalar.
Abi iyi misin ya?
Sevda üzerine, aşk üzerine. Seni hatırlarım, sen bilmezsin, ah bir bilsen. Ah bir bilsen ne zor şey. Aşkı yalnız yaşamak.
Bravo. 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 Bir tane.